Önce atışları tamamlayacaklar. Önder Ciro! Başa baş geldiler. Diskleri aldılar ve atışlar başlıyor. Atışlar kazanacak. Önce
Bana ne olduysa, ne bittiyse en çok olan sana ve bana oluyor zaten.
Evet, bu evde öyle.
Serenay, Berna Keklikler'le bir şekilde bir dostluk hala sürdürmeye çalışıyor. Bir ondan kopamama durumu var.
Cenaze evi gibi ev.
Ben size hayat sıkıcı.
Berna Keklikler ile e, aramdaki muhabbet hiçbir zaman eskisi gibi olmayacak.
Biz ne kadar konuşsak da Serenay'ı artık boş yani ben, ben anlayamıyorum.
Bu evde benim en yakın arkadaşım oydu ve şu an evde ben de yalnızım.
Yani şaka gibi geliyor bana gerçekten. Çıkar ilişkisinden başka bir şey değil yani.
Gözaltı evinde son düzlüğe girildi. Kızlar ve erkekler evinin en iyileri doğrudan Survivor'a katılacaklar. Ödül büyük, mücadele zorlu.
Yavaş koy masaya.
Yarışmacılar Survivor biletini almak için kıyasıya yarış halindeler. Parkurda rekabet, evlerde ise gerilim hakim.
Seninle konuşmuyorum Yasemin. Canımı sıkma.
Ben
Üç gündür birbirleri hakkında söylenmedik söz bırakmadılar.
Sen kimsin ya benim hakkımda böyle söylüyorsun?
hiçbir şey olmamış gibi ya da vesaire Berna'yla konuşursan seni sorgularım.
Üç gündür birbirleri hakkında söylenmedik söz bırakmadılar. Dün gece sürpriz bir şekilde uzlaştılar.
Yani bu evde daha ne kıyametler kopacak, daha neler söylenecek. Çünkü benim en çok yaşanmışlığım seninle var. Ben sana abla dedim.
Serenay'la Berna Keklikler yeniden ittifak yapacak mı?
There's a nail in the door and there's glass on the lawn.
Tacks on the floor and the T V is on.
Gözaltı evinde sürprizlerle dolu geçmesi beklenen bir gün daha başlıyor. Eleme oyununu kazanan erkekler evinden Erdi ve Fatih araba turu için hazırlanıyorlar. Fatih yine yemek masasının dağınıklığından şikayetçi.
Allah kahretmesin ya. Ulan bir kere de şu pisliğinizi alın da şuraya kaldırın. Yediğinizi içtiğinizi insan gibi, Allah kahretmesin ya.
No, it won't be too soon till I say goodnight moon. No, it won't be too soon till I say goodnight moon.
Ramazan'la ve keklikler olayında e, orada evden size birleşmiştiniz ya elemeden sonra. Orada Ramazan'la işte Ecem, Gizem e, vesaire hep beraber konuşuldu ve keklikler açısından bir e, yorum yaptı. Daha doğrusu kekliklerin yaptığı iddiaya Ramazan cevap verdi.
Hı hı.
Sonra bunu eve dönüp anlattığında Serenay bunu kekliklere iletirken yanlış bir cümle kullandı. Dedi ki Ramazan dedi tam tersini iddia ediyor dedi.
Öyle mi?
Keklikler bunu Zeyd'e tahtadan aktarırken Ramazan tersini iddia etmiş dedi.
Aa.
Evet. Keklikler bütün kızlara bir cephe aldı bir anda.
Evet, evet çok büyük kavgalar var şu an.
Herkes de içeride evet. Yani çok tehlikeli görüyorum ben keklikleri. Ee, Serenay da aynı şekilde. Serenay çok fazla e, yani klasik söylenen bir şey bu ama evet laf taşıyor. Mesela o gün kekliklerle sıkıntı yaşadı. Anında döndü diğer kızlara. Hemen keklikleri çekiştirmeye başladı. Keklikler bütün evi tehdit etti. Siz öyle yapamazsınız, böyle yapamazsınız. Yani işte ben yokken benim hakkımda yorum yapamazsınız. E yani diğerleri yokken o da yorum yapıyor sonuçta. Ee, Ecem ve e, şeyin Filiz'in yanına geldi sonradan keklikler. Ee, şimdi Serenay'la da arası bozuldu ya, çok değişik bir değişim yapıyor. Ee, ve işte ben sizi kesinlikle adınızı yazmam, ben şöyle yapmam, hani ben sizi destekliyorum diye bunu keklikler Filiz ve Ecem'e söylüyor.
Bunu bunu kim söylüyor? Keklikler söylüyor.
Ben kekliklerin dışarıda olsa Zeytin yüzüne bakacağını asla düşünmüyorum.
Tebrik ediyorum. Aynen, aynen e, Yelda kesinlikle ve kesinlikle bakmayacak.
Yani şey, şöyle bir şey var, hani kekliklerin aslında bir yerde gözlemleri, hani ama tehlikeli açıdan kullanmak amacıyla gözlemleme yapıyor. Çok güzel insanların açıklarını buluyor. Oralarda bir şeyler yerleştiriyor ve bunu da kendi safında kullanmaya çalışıyor. Zeyd'de de o şeyi yakaladı ve onu kendi tarafına çekti. Zaten hani hareketleri vesairesi falan hani alımlı gözüken bir bayan zaten.
Evet, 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 evet.
Ee, o yüzden de hani e, bunu da çok iyi kullanıyor diyeyim.
Bulut abiyi destekliyorum.
Eyvallah, hoş geldin.
Seni de çok seviyoruz abi.
Eyvallah, sağ ol kardeşim. Eksik olma, teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Nasıl gidiyor?
İyi abi valla severek izliyoruz sizi.
Dış- Dışarıdan nasıl görünüyor?
Erkekler evi iyi ama işte Erdi ve sayfasıyla beraber birazcık sıkıntı.
Eyvallah.
Ege aslında çok iyi bir çocuk. Çok, çok temiz kalpli aslında.
Evet.
Performansı da iyi ama ister istemez onların içine katılınca bozuluyor.
Evet, evet. Zeyd'in durumları nasıl?
O Berna'dan yana bayağı kazanıyor oylamada.
Öyle mi? Gerçi oylamaya girmiyor.
Evet, Berna Keklikler'den girmiyor ama girse de muhakkak Berna Keklikler tarafından bayağı bir oylama kazanacak.
Girmedi, girmiyor.
Berna Keklikler Gizem'e fal bakıyordu.
Hmm.
Fal, yani evde falcı durumuna geldi zaten. Herkese fal bakıyor. Anlatmak istediklerini o yönde anlatıyor. Faldan anlatıyor.
Ha, ha, fal üzerinden gidiyor.
Fal üzerinden anlatıyor tabii. Geçen de falda hatta şey yaptı. Gizem'i anlatırken işte bu evde seni koruyan kollayan biri var dedi. Çaktırmadan Ramazan ismini verdi. Bu olaylar patlamadan önce. Şahsi isteğim bir an önce önce Zeyt, sonra Erdi, sonra Ege sırasıyla gitmeleri. Erdi'nin öyle bir lafları oluyor ki bazen işte hani sen oyun aldıktan sonra abi takla atıyordun vesaire çarçur.
E, evet, evet.
İşte bir zaman sonra şeye döndü böyle işte taklacı falan filan gibi laflar söylemeye başladı.
Aa, tabii tabii itibarsız.
İtibarsızlaşmaya kalkmaya kalktı.
Aynen öyle. Ya bu benim bu benim mizacım, karakterim. Benim içimde ben kırk bir yaşındayım ama kocaman bir çocuk yatıyor. Ben takla atarım, oyun alır, sevinirim. Ha ben bu konuda eleştiri aldım. Dediler ki bana ya biraz daha az sevin. Hemen çektim kendimi.
Evet.
Bir buçuk aydır kimse diyemez ki bana Fatih abi sen aşırı tepki veriyorsun diyemez.
Önce matruşkaları tamamlayacaklar. Önder Ciro! Başa baş geldiler. Diskleri aldılar ve atışlar başlıyor. Atışlar kazanacak. Önce diski, ondan sonra atışlar. Değişiğe varan takım kazanacak.
Konuşamazsın dedim. Göz göze gelmeyi bile istemiyorum dedim. Yani sinirleniyorum, anladın mı?
Gözaltı evinde keyifli bir gün başlıyor gibi. Bulut'un sevgilisine yazdığı günaydın notu en az yazılan kadın kadar mutlu ediyor Gizem'i. Belki de ne kadar şanslı bir kadın diye geçiriyor içinden.
You won't admit you love me, and so how am I ever to know? You always tell me, perhaps, perhaps.
Arabadan aldığı yorumlarla keyfi yerine gelen Fatih mutlu bir şekilde dönüyor gözaltı evine.
Yüzün gülüyor.
Gülmez mi oğlum? S M S'te kafa dolunca gülmez miyim lan? Tamam da abim. Yukarılarda oğlum, arkandayım.
Biliyorum zaten abi. Tamam, bu konuda neye inanmıyorsun zaten, tamam.
Ne bileyim abi.
Allah Allah, tamam.
Kardeşim, iki misafirim geldi. Belki buna üzüleceksin ama ikisi de sana geldi.
Eyvallah abi.
Geçen şeyden sonra, Samet gittikten sonra burada bir konuşma yapıldı ya Serenay falan. Orada söylediğim bir cümleyi Serenay anlatırken yanlış anlatmış herhalde. Ters bir şekilde yansımış. Sanki sen demişsin ki o şu şekilde anlamış, o bana asılıyor gibi veya o bana gibi. Hatta Zeyt'e o şekilde yansıtılmış. Gene yani yanlış aktarıldığı için diyor.
Yani, yan, yani doğru cümleler kullanılamıyor.
Burada tahtada da diyor Zeyd'e farklı yanlış aktarıldı diyor. Ondan sonra ondan dolayı bir yanlış anlaşılma var diyor. Ramazan'la alakalı diyor. Ben dedim hani Ramazan dedim üzülmesin diyor, sıkıntı yok diyor.
Fatih, Ramazan ve Bulut arabadan gelen haberlerle moral buluyorlar.
Genelde yan yana duracağız diyoruz ya.
Sen onunla alakalı çok net görünüyor diyorum ya. Sen ne yapıyorsun o konuyu hiç kafana bile. Erdem'in kızlara konuşmalarını falan eleştirdi Batuhan. Çok kötü konuşuyor dedi. Öyle şey mi olur dedi. Dedim öyle dedim ne yazık ki dedim.
İyi, onlar görülüyor işte.
Tabii görülmüş. Görülmüş kızlara gel, Filiz'e gel bakayım oraya emrediyorum falan dedi. Öyle diyor konuşulur mu abi diyor.
Adam, adam, adam onun farkında değil abi. Büyük bir tipleme olduğunun farkında değil adam.
Manyak. Ben var ya bak şu kadar şey, benim dışarıda şu şekilde anlayayım.
Doğallık abidesi olduğunun farkında.
Bana birisi desin ki boğa Fatih falan, ben kafayı yerim ya. Enerjim yerine gelir abi.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Adam ayı boğan diyorlarmış ya.
Do, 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 doğallık abidesi olduğunun farkında değil.
Tabii canım.
Senin üstüne Karadeniz şivesi şeyi atıldı. Senin üstüne ilişki yaşayacağız şeyi atıldı.
Tabii.
Hepsini ayıkladın kardeşim. Daha ne, daha ne ayıklayacaksın?
Hepsini oğlum akıllı ol akıllı.
Onlara rağmen ayakta dik duruyoruz. Niye dedim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ayıkladığın şeyler büyük şeyler. Bir, rol yapıyorsun ben de şeyi ben konusunda. İki, ilişki bilmem ne konusunda. İkisini de temizledin.
İnerken bir ego kartı var Ankara'nın, onu vereceğim. Şimdi Akbil yok biliyorsun, İstanbul kartı döndü. Ben Ankara'nın ego kartını vereceğim. Uygun şeyi yollayabilirsin egoyla basıp. <laughs>
Abi bunlar kibir kasvet ordusu biliyorsun bak.
Bak.
Abi Ramazan'a, Ramazan düşmanını boşuna dışarıda arıyor. Ramazan bitti. Ramazan'ın acilen bu yarışmadan gitmesi lazım.
Şive olayına gelince şimdi bizim orada orada da biraz şey anlamayın. Bizim orada olabilir. Adam belki İstanbul şeyini, Türkçeyi konuşabilir iş hayatında filan. Orada bir oyun yapmamış olabilir ama şu kekler olayında hatalı. Tabii bunlar bir iki üç olunca böyle birkaç hata yapınca da ağladı.
Bitti.
Ben de üzüldüm ama yani haklı olan bir insan ağlamasına gerek yok. Onun da bir ailesi var. O yüzden kötü eleştiremiyorum. Sizden de onu istiyorum.
Yeri yok.
Özellikle senden. Sen şu anda Survivor'ı bitti yani. Sen oradasın şu an. Öyle bak.
Allah inşallah yani.
Belki iki kişi olur, bir, bir, bir kız bir erkek ama farklı insanlar da olabilir, girebilir. İnanıyorum çünkü sen orayı hak ediyorsun. Biraz spora ağırlık ver.
Spora ağırlık vereceğim abi. Şimdi şöyle bir şey var.
Hemen bırakıyorsun orada şeyi, on saniyeyle bırakma yani.
Abi görmüyor musun?
Gerçi kalıplar da bırakıyor ama sen diyorsun ki onlar yapsın diyorsun ama sen bırakma. Biraz spor salonuna
Abi uykuya uyuyor, uykuya uyuyorum, bir bakıyorum Ege'ye saldırıyorlar.
spor salonuna ağırlık ver.
Duşa giriyorum Zeyde saldırıyorlar. Meydanı boş bırakamıyorum ki.
Artık kendilerini korusunlar canım yani.
Abi tam sırtlanlar.
Kaç yaşında adamlar.
Bak bu adamlar geldiğinden beri bunlarda birebir diye bir kültür yok. Yani bizim coğrafyada uygun olan birebir kültür yok. Beşe bir, altıya bir hepsi mübah. Bu Bulut ve Fatih kumpasların efendisi ya. Tuzakçılar, pusucular, alayını tarumar ettim edeceğim Önder abi.
Şeye dikkat et. Ee, mesela oylamada filan e, ilişkilere biraz daha dikkat et. E, insanlarla iletişim kurarken canlı yayında. E, orada farkında olmuyorsun. Bir de kızlara bakarak bir hareket yapıyorsun yarışmalarda. Sempatik duruyor fakat orada da şeye dikkat et. Ee, bir dil hareketi filan yapıyorsun. O da samimi geliyor ama ya, onları yapma pek yani.
Ya abi.
Anlıyorum şey meselesi bu. Ya isteyerek yapmıyorsundur belki, o an hissediyorsundur.
Abi benim tikim var ya yani.
Onlara dikkat et. Tikin var, farkındayım, hissediyorum. Şimdi ben bir şey çıkaracaktım, çıkarmadık ya. Gü- güvercin değil tabii çıkaracağım da. Ben sana o ego karttan vereceğim güzel kardeşim. Onu istediğin şeye. Akbil yok biliyorsun, İstanbul kart var artık.
E, bu ego kartı kime abi?
Sen olması, onu artık istediğin birine ego kart, ego ile yollarsın. Filiz, Filiz Karadenizlidir. Dikkat et, eli maşalıdır, öyle şey değildir.
Filiz'i ben kızdırmayı çok seviyorum ya.
Sen bir hareket yaptın, o bir hareket yap. Özür de diledin, o da güzel bir şey.
Çok kızdı, kızdırmayı seviyorum onu ya.
Biraz biraz ağırdan al, fazla üzerine gitme.
Ben Ramazan'ı destekliyorum.
Ee,
Ramazan'ı destekliyorum. Kardeşim sizi destekliyor.
Eyvallah.
Ben ama şu Zeytin, yani Berna Keklikler ve Zeyt arasındaki aşka inanmıyorum. Yani yapmacık geliyor. Yani sizden sadece şunu istiyorum yani Zeytin arkasında pek durmayın. Ben Ramazan'ın biraz da bir tık daha önde olduğunu düşünüyorum. Yani bayanlardan Ecem'i destekliyorum. Çok hırslı. Survivor'a yakışacak bir bayan. Yani hırslı, azmi. Bu Berna Kekliklerin olayında kesinlikle Ramazan haklı. Yani çünkü e, Ramazan'ın suçunu çok aldılar. Günahını aldılar.
Ya ama haklı de, demedik, haksız da demedik. Dün konuştuysan göre o iftira atarsa o, bu şeylerin hiç konuşulmaması lazım.
Ya tabii ki, tabii ki.
ben Ramazan'a o yüzden kızıyorum.
Tabii ki.
Hani doğru da olsa bu toplara girilmez kardeşim.
Tabii Ki.
Gerek yok. Sana biri, hani kız sana geldi söyledi mi, sır mı verdi? Yine girilmez. Ben Ramazan'a zaten şey de demiyorum. Ramazan yalan atıyor da demedim. Hiçbir zaman. Ramazan'a dedim ki yalan doğru.
Ya,
Konuşmaman lazım böyle konuları Ramazan.
Tabii ki de ama siz de e, Zeytin yanında demediniz bunu.
Hayır.
Adam yemin ediyor. Yemin ediyor ama yani yarına çıkmak nasip olmasın diyor. Peki bunu Berna Keklikler diyebiliyor mu?
Biz ne kadar konuşsak da Serenay'ı artık boş yani ben, ben anlayamıyorum.
Bu evde benim en yakın arkadaşım oydu ve şu an evde ben de yalnızım.
Yani şaka gibi geliyor bana gerçekten. Çıkar ilişkisinden başka bir şey değil yani.
Erdi araba turundan elinde sürprizlerle dönüyor. İki buçuk aydır hasret kaldıkları hamburger almış arkadaşlarına.
Attı üç oldu. Bir dakika, seni de gördüğüme sevindim ama...
E, Erdi getirdin mi kardeş?
Ha?
Sıcak sıcak getirdin mi? Soğudu mu?
Getirdim getirdim. Çağır şeyleri de bulutlarımızı.
Geliyor geliyor.
Buz gibi.
Ova.
Vallahi bilmiyorum ki tam nasıl.
Ova güzel güzel. Kötü olur mu abi?
Şeyde dört tane daha ayrıyetten tavuk hamburger var. İkisi size alın, ikisi bize.
Tamam.
Kızlar evinde bir gece önce başlayan yakınlaşma devam ediyor. Berna Keklikler ve Serenay eskiden olduğu gibi konuşmaya başlıyorlar yeniden.
Ee, özledin mi beni biraz?
Sen özledin mi?
Tabii.
İlginç değil mi?
Aynen rüya gördüm.
Ben de.
Gerçekten.
Ne gördün?
Bu hafta biz kaybediyorduk.
Evet. Ben de gördüm.
E, eleme potasını gördüm. Eleme gecesini gördüm.
Ben elemeyi görmedim. Ben dokunulmazlık kim kazandığını gördüm.
Çünkü ben de gördüm. Ben onu da gördüm.
Kim?
Güliz.
Evet ben de.
Yani foto üçlüsünde gördüm. Gidenin adı söylendi ve uyandım.
Adını duydun mu? Kim?
Söylemeyeceğim.
Arabadan gelen Ramazan konusu paniklettiriyor Serenay'ı. Yanlış anlaşılmayı gidermek için açıklama yapıyor Berna Kekliklere.
Burada zaten bana kötü yorum olarak gelmemiş.
Ama gelmedi. Tamam sana da gelmedi. Yanlış anlaşılma var diyorlar.
Evet. Tam tersinden kastım inkar ediyordu benim aslında.
Evet.
Hani ben bunu Fatih abiye de yazdım. Hani ben bunu demek istedim diye zaten sonradan Yasemin de dedi. Sen tam tersi deyince yanlış anlaşılır, düzelt bunu dedi. Ben de o gün düzeltmiştim ama demek ki sen duymamışsın ya da sana söylememişim. Ama işte o tam tersini Fatih abi getirince ben de onu sana da söyleyeyim dedim.
Demek ki Serenay ortalığı biraz karıştırmayı seviyor. Dedikoduyu da seviyormuş anladığım kadarıyla. Dışarıdan gelen yorumlar da bu. Serenay'ın huyu buymuş. Ben onun huyuyla başa çıkamıyorum. Hep benim başıma patladı. Bütün faturaları ben ödedim. E, canım çok yandı. Bundan dolayı hiç e, ama hiç şaşırmadım aslında bunun böyle olmasına. Bundan dolayı da zaten ondan uzak duruyorum. Bana iyi gelmiyor.
İki evde de sürpriz gelişmeler yaşanıyor ama her şey yalan, eleme oyunları gerçek. Survivor hedefine ulaşmak isteyen eleme oyunlarını kazanmak zorunda.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Haftanın dördüncü eleme oyununda beraberiz. Haftalık puan tablosunda şu anda erkeklerin üstünlüğü söz konusu. Durum iki bir. Yine bir puan değerinde iki aşamadan oluşan bir oyunumuz olacak. Beşerlik takımlar, sizden oynamayan iki kişi, sizden de bir kişiyi alalım. Bulut'a direkt sorayım ben. Oynayabilecek misin?
Ben oynayamayacağım abi yine birkaç gün daha. Yani performansa dayalı olduğu için kimsenin hakkını yemek istemiyorum. Arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Peki.
Desteğim devam.
Ben çekiliyorum zaten. Hayır oynasan gerçekten.
Hayır hayır geri çekiliyorum.
Hayır hayır.
Evet arkadaşlar, ilk turda oynamayan iki yarışmacı kimler? Serenay ve Berna Keklikler. Bir puan değerinde haftanın dördüncü eleme oyunu. Durum sıfır sıfır, ilk karşılaşma. Berna Kes Erdi'ye karşı. Hazır. Başla. Evet, karşılaşma başladı. Önce el becerisi. Matruşkaları önce tamamlayan atış önceliği avantajını kullanacak. Her ikisi de şu anda başa baş gidiyor.
Ve ikinci takıma geçtiler. Neredeyse aynı anda tamamladılar ve atışlar başlıyor. Hedefleri önce deviren takımına bir puan kazandıracak. Avantaj Erdi'de. Erdi kazandı.
Stephen Appiah!
ikide iki yaptı.
Stephen Appiah! Stephen Appiah!
Haftanın dördüncü eleme oyununa erkekler takımı avantajlı başladı.
Şov devam ediyor. Şov! Şov!
Durum bir sıfır.
Matruşka'da da kendini geliştirmiş. Bayağı hızlı gitti yani.
Verdim Matruşka'yı da çözdün, helal olsun.
E artık anladık abi, kalın kafa değiliz o kadar.
Haftanın dördüncü eleme oyununa erkekler takımı avantajlı başladı. Durum bir sıfır. beşe varan takım kazanacak ve sıradaki karşılaşma Ecem Zeyd'e karşı. Hazır, başla. Evet, karşılaşma başladı. Önce matruşkaları tamamlayacaklar. Ondan sonra atışlar başlayacak. Ecem önde gidiyor.
Çok geride değilsin Zeyd, çok geride değilsin.
Zeyd de hemen arkasında. Aralarında çok fark yok. Ecem tamamladı, bakalım avantajını kullanabilecek mi? Zeyd de geliyor.
Vuramıyor Zeyd, vuramıyor. Vuramıyor.
Ecem avantajını kullanamadı. Zeyd atışlara başladı.
Vuramıyor şaşırma. Yes Ronnie!
Zeyd tek atışta ikisini devirdi.
Yes! Yes!
Zeyd kazandı.
Gel buraya.
Erkekler takımı iki oldu. Kızlar takımı sıfır.
Nasıl ben atamam?
Yes Morris.
Zeyd de geliyor.
Vuramıyor Zeyd, vuramıyor. Yes!
Bir tane daha aldık mı bitti, geçmiş olsun.
Düşmeyecek tabii. İkincisi son anda düştü. Yani attı ama ikisi aynı anda uçmadı. Biri kaldı masada, sonra gitti.
Oyunda avantaj erkekler takımında. Son durum erkekler takımı iki, kızlar takımı sıfır. Sıradaki karşılaşma Filiz Fatih'e karşı. Hazır, başla. Evet, karşılaşma önce el becerisiyle başlıyor. Oyun iki aşamadan oluşuyor. Önce el becerisi, ondan sonra atışlar. Fatih çok hızlı gidiyor. Avantaj şu anda Fatih'te. Aralarında çok fark yok. Filiz de yetişti.
Büyükler de hızlan. Hızlan Filiz, hızlan.
Aynı anda bitirdiler. Aynı anda atışlar başlıyor.
Avantaj Fatih'te. Fatih kazandı.
Allah kahretsin.
Bozok yaylasına gitsin bu, Bozok yaylasına.
Erkekler takımı üç oldu. Kızlar takımı sıfır.
Allah'ından bulasın oy Allah'ından bulasın.
Allah'ım ne oluyor bana ya? Niye kazanamıyorum oyunu?
Kimse almasın seni oy, kimse almasın seni oy, yine bana
Survivor. Survivor.
Erdi Allah aşkına ya.
kalasın. Kimse almasın seni.
Brozon sesinle nasıl şarkı söylüyor?
Oy oy Emine, nedir bu güzellikler, nedir bu güzellikler? Parmağında yüzükler, kolunda bilezikler. Bu arada bu şarkıyı da Emine teyzeye armağan ediyorum. Filiz'in annesinin adı Emine. Emine teyzeye buradan.
Benim hakkımda konuşma.
Benim hakkımda konuşma.
Konuşma.
Benim hakkımda konuşma. Üflediler söndüm şarkısını dinler gibiyim böyle. O karşımda öyle bir kıyılık var. Üflediler söndüm. <laughs> Ne oldu ya? Niye bu kadar üzülüyorsunuz? Ha?
Avantaj erkekler takımında, durum üç sıfır. Sıradaki karşılaşma Gizem Ege'ye karşı. Hazır, başla.
Ha. Ha. Ha.
Önce onları bekleyen iki takım matruşkayı tamamlamaları gerekiyor. Başa baş gidiyorlar.
Herhangi bir şey bile demiyorum Ege, bak dikkat edin mi? Aa, baba, aa, aa, neler yapıyor? Neler yapıyor? Neler yapıyor?
Aralarında fark yok.
Çabuk!
Başa baş gidiyorlar.
Çabuk!
Aynı anda tamamladılar ve atışlar başlıyor.
Hadi Ege.
Önce deviren takımına puan kazandıracak avantaj Gizem'de. Gizem kazandı.
İşte bu.
ikide iki yaptı. Gizem kazandı. Erkekler takımı üç, kızlar takımı bir oldu.
İkide iki yaptı, yapacak bir şey yok.
Yok, ben zaten ilk kötü çok kötü attım.
İkide iki yaptı ve iş, işte bu dedi, işte bu. Baba, aa, aa, neler yapıyor? Neler yapıyor? İşte bu.
Haftanın dördüncü eleme oyununda kızlar takımı ilk sayılarını aldılar. Durum üç bir ve sıradaki karşılaşma